Tekrardan çok teşekkür ederim. Zahmet verdik. Derya, iyi ki sen de simit almaya çıkmışsın. Ne güzel beraber böyle kahvaltı yaptık.
<laughs> Afiyet olsun. Siz yine böyle çıkıp çıkıp gelin, değil mi?
Tamam.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Huzurumuzsunuz.
Sağ ol.
Bahadır?
Bahadır oğlum, o bavul ne?
Kandemir abi, ben artık bu strese dayanamıyorum. Yani vallahi kendim de yakacağım, siz de yakacağım. Ben gideyim artık.
Lan oğlum saçma sapan konuşma ya. Gitmek ne demek?
Bahadır aşk olsun oğlum, ne yapacaksın? Satacak mı bizi ya?
Ya Yaren ne satması ya? Vallahi dayanamıyorum artık ya. Böyle giderse ben bu oyunu bozarım.
Bana bak Tatar Ramazan. Bıyıkların nerede? Cesaretin nerede? Gitme! Gitme!
Bahadır. Oğlum. Bak beni sinirlendirme. O bavulu var ya. Hadi herkes yukarı. Herkes yukarı.